Merhabalar arkadaşlar, güzel bir haberle sizlerle birlikteyiz. Uzun zamandır böyle güzel bir haber vermemiştik arkadaşlar. Aylardır video yapıyoruz. İlk kez bu yaptığımız videoların ne derler, sonucuna ulaşıyoruz mu derler arkadaşlar. Aylardır video yapıyorduk, aylardır haber yapıyorduk. Ulusal medyada arkadaşlar, bugün ulusal medyada ve AK Parti'ye yakın medyada 696'lı işçileri adına haber çıktı arkadaşlar bugün. Bunu sizlere sunacağız. Haberde şunları diyordu. 1 milyon 696'lı KHK ile taşerondan kadroya geçen işçiler adına çalışma başlatılmış arkadaşlar. Ve çalışmada işçiler artık tayin yapabileceğini bahsediyor. Aynı zamanda düzenleme yapılacağından bahsediyor. Gelin birlikte bakalım habere arkadaşlar. İşçiler yer değişikliği talep edilebilecek. Arkadaşlar bu haber bugün hükümete yakın, AK Parti'ye yakın hükümet basın organları tarafından haberleştirildi arkadaşlar. Bilginiz olsun. 696 sayılı kanun hükmünde kararnamede KHK'da değişiklik yapılması planlanan konular arasında yer alıyor diyor haberde. Bu değişiklik ile sürekli işçiler çalıştıkları kurumlarda yer değişikliği talep edebilecek. Öte yandan toplu sözleşmede de bu konuya ilişkin hüküm yer alacak diyor arkadaşlar. Bakın bu haber bize ait değil, tekrar tekrar söylüyorum. Bu haber bugün hükümete yakınlığıyla bilinen medya organlarında yer aldı arkadaşlar. Taşerondan kadroya geçen 1 milyon işçiye müjde, 696 sayılı KHK'da değişiklik yapılacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Çalışma Genel Müdürlüğü hazırlık çalışmalarına başladı. Söz konusu çalışmalarda işçilerle yapılacak toplu sözleşmelerde ortaya çıkacak problemlere çözüm yolu aranacak diyor haberde. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Çalışma Genel Müdürlüğü tarafından işçilerle gerçekleştirilecek olan toplu sözleşmelerin ardından ortaya çıkabilecek sorunların çözümü için planlar yapılmaya başlandı. Yeni pozisyonlarda görev verilecek diyor arkadaşlar bakın. Yani tayin hakkı geliyor gibi görünüyor buradan haber arkadaşlar. 690 sayılı kanun hükmünde kararname KHK ile kadroya geçiş için yapan üst öğrenim bitiren kişiler kurumun hizmet ihtiyacı olduğu takdirde yeni pozisyonlarda görev alma şansına sahip olacaklar. Öte yandan ele alınan konular arasında sağlık kuruluşlarında işçilere ek ödeme yapılması, taşerondan kadroya geçiş yapan işçilere becaiş hakkının sağlanması, işçiler için zorunlu emeklilik uygulamasının iptal olması yer alıyor. Bakın arkadaşlar, bütün problemler hallolmuşa görünüyor, hallolmuşa benziyor. Tabii ki yani bu haber önemli arkadaşlar. Biz aylardır bunun video yapıyorduk, haber yapıyorduk. Videolarımızı abartısız yüz binlerce kişi izledi arkadaşlar. Yaklaşık biz 10 aydır kamu işçilerine arkadaşlar haber üretmeye başladık. Daha sonra biz haber bu yolu açtık arkadaşlar. Daha sonra YouTube'da farklı farklı kanallar türemeye başladı. Yine işçilere haber yapan, yani yolu açan ilk kanal bizdi arkadaşlar. Sizleri sahiplenen, sizlere haber üreten ilk kanal, Türkiye'de ilk kanal, ilk web site biziz. Daha sonra dediğim gibi YouTube'da size haber üreten çeşit çeşit kanallar türemeye başladı. Umuyoruz ki bizim Geçen sene Ağustos ayından beri, hatta Temmuz ayından beri yaptığımız haberlerin seceresi gelmeye başlamış görünüyor. Zorunlu emeklilikle ilgili yüzlerce video yaptık. 696'lı KHK'lı işçilerin tayin olamaması hakkında yüzlerce video yaptık. Abartısız arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçilere ek ödeme yapılmaması hakkında onlarca video yaptık. Bu problemler bir şekilde hallolacak gibi duruyor. Tekrar söylüyorum, bu haber bugün ulusal medyada, hükümete yakınlığıyla bilinen medyalarda yer aldı. Onların haberini derledik, sizlere sunduk. Hayırlısı olsun, güzel haberler gelmeye başladı. Bakalım arkadaşlar bu problemler çözülecek mi? Ulusal medyada yer aldığına göre çözülür diye düşünüyoruz biz arkadaşlar. Dediğimiz gibi hem zorunlu emeklilik, hem BCH tayin hakkı, hem Sağlık Bakanlığı çalışan işçilere ek ödeme yapılması gibi problemlerin yer alacak gibi görünüyor. Çalışma Bakanlığı çalışma başlatmış arkadaşlar. Bu güzel haberi sizlere bu saatte verelim dedik. Hayırlısı olsun. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir gelişme olduğunda kaçırmamak için alttan hemen bildirim zilini açın arkadaşlar. Direkt size bildirim gelir. Hemen abone ol tuşunun yan tarafında bildirim zili vardır. Onu tıklayın. Bildirim zilini açın arkadaşlar. Halen eğer açmamışsanız. Abone olursanız tabii ki daha da iyi olur. 100.000 abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım deyip duruyoruz aylardır. Bakın sesimiz duyulmaya başladı arkadaşlar. Çalışma başlatılmış. Dediğim gibi ulusal medyada yer alan bu haber, AK Parti'ye yakınlığıyla bilinen medyada yer alan bu haberi sizlere sunduk. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Bu güzel habere videoyu beğenin arkadaşlar. Bakın güzel bir haber verdik. Video beğen tuşu patlasın diyorum. En azından 1000 beğenmeye ulaşalım hatta. Videoyu beğenin bakalım, rekor kuralım arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz sağlı sollu iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla, tekrardan hayırlısı olsun arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz.